Türkiye Yüzyılı vurgusuyla kutlanan Cumhuriyetin 100. Yıl dönümü vesilesiyle Kahramanmaraş Valiliği tarafından kabul töreni düzenlendi.
Gelin. Bir dakika.
Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer ve eşi Selma Ünlüer'in ev sahipliğinde düzenlenen kabul töreninde kent protokolü, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri de yer aldı. Davetliler 100. Yıla özel mesajlarını Aksu Haber aracılığı ile kamuoyuna duyurdu.
Cumhuriyetimizin 100. yıl etkinlikleri kapsamında bugün akşam da güzel bir resepsiyon vardı. Tüm şehrimizin hemen hemen %90'ın katılım sağladığı çok güzel bir etkinlik. Cumhuriyet bizim kazanımlarımız, en büyük kazanımlarımızdan bir tanesi ve 100. yıla denk gelmesi, bizim de 100. yılda görev yapmamız bizim için de tabii ki ayrıca çok büyük bir mutluluk. İnşallah şehrimiz için de biliyorsunuz ki 100 yıl projeleri diye projeler hazırlıyoruz. İnşallah şehrimiz de 100 yılın projeleriyle yeniden ayağa kalkacaktır diye düşünüyorum.
Kahramanmaraş Genç Girişimciler Kurulu ve İcra Kurulu üyelerimizle beraber böyle güzel bir resepsiyona davete icazet ettik. Öncelikle Sayın Valimize ev sahipliği için çok teşekkür ederiz. En başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, ecdadımıza, bütün şehitlerimizin ruhuna Fatiha ile başladığımız bu süreçte biz de inşallah ecdadımıza hem de yeni yüzyılda gelecekteki nesle layık olabilecek işler yapmanın peşindeyiz. Kahramanmaraş Genç Girişimciler Kurulu'nun ilk katıldığı organizasyon olmuş oldu bu da. Biz de yapacağımız organizasyonlarla ve projelerle Cumhuriyetimize layık olarak gerçekleştireceğimiz yeni işlerin altına imzamızı atacağız inşallah.